Hey selam. Evet, biraz korkunç bir giriş oldu. Hadi biraz neşe katalım. Bugün Minecraft 1.19 sürümü hakkında bilmediğim 5 bilgiyi göstereceğim. Ama önce videolarımı izleyenlerin %84'ü kanala abone olmuyor. Bu yüzden abone olursan çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Yakın zamanda bir sürprizim olacak. Beni takip edin. İşte burada. Kadim Bilgi Kitabı. Bütün bilgiler bu kitabın içinden çıkıyor. Bakalım bugün menümüzde ne varmış. Biliyorsunuz topluluk oylaması sonucunda oyuna eleyler eklendi. Bu hayvanatların başlıca işlevi bir şeyleri tutmaları diyebiliriz. Eğer bir eleye totem tutturursak ve ona zarar verirsek eley o totemi kullanabiliyor. Şimdi bunu denememiz lazım. Gel buraya. Evet, küçük bir araştırma sonucunda eleyler bir şey tutarken onlara vurma hasarı veremediğimizi öğrenmiş bulunmaktayım. Onları yakmak zorundayız. Bu böyle de ölmedi. Tamam, al şunu ve <laughs> yak kendini lütfen. Hadi. Ah, son darbeyi de vuralım. Tamam. Hasar almaya başladı. Güzel. Ve öldü. Oh be. Sonunda. Başardım. Şimdi size suyun içinde koşmanın yolunu göstereceğim. Koşmaktan kastım CTRL'ye basmak bu arada. İki tane yol yapmalıyız. Biri normal blok, diğeri ise çamur bloğu. Hemen yapalım. Gördüğünüz gibi normal blokta koşabiliyorum. Dur ne? Böyle olmaması lazımdı. Google amcaya soralım bakalım nerede hata yapıyoruz. Tamam, suyun tamamen içinde olmamız lazımmış. Gördüğünüz gibi normal bir blok üstünde CTRL'ye basınca yüzüyoruz. Çamur bloğu üstünde CTRL'ye basarak koşabiliyoruz. Suyun altında koşacak delilere duyurulur. Minecraft'ın eski sürümlerinde bütün teknelerin kürekleri aynı renkteydi. 1.19 sürümü ile birlikte artık kürekler de yapıldığı odun rengiyle aynı gözüküyor. Ayrıca eşya çerçevesinde kalkan koyunca ne kadar gıcık durduğunu hatırlarsınız. Bunu da düzeltmişler, gayet güzel olmuş. Bu arada bu boş bilgileri bu tavuk verdi bana, haberiniz olsun, ona kızın. Antik şehir. Biliyorsunuz bu antik şehirde portal gibi yapının yapıldığı bir blok var. Bu blok Minecraft'ın kırması en zor bloğu. Tamı tamına 82 saniyede kırılıyor. Netherite kazmayla. Gerçekten kırması çok zor.
Neyse, tabii ki hayatta kalmada kırması çok zor. Tamı tamına 82 saniye. Allah, ne oluyor lan? Bu antik şehrin atmosferini çok iyi yapmışlar bak. Bu konuda tebrik ediyorum hocam. Neyse, kırmaya başlayabiliriz. 82 saniyenin sonunda kırıldı. Gördüğünüz gibi ve kırdığınızda elinize hiçbir şey geçmiyor. Çok vasıfsız. Wardenlar. Gerçekten çok tatlı değiller mi? Aynı Axolotl'lar gibi. Evet, bir teoriye göre Axolotl'ların virüs kapmış hali Warden'lara dönüşüyor. Şimdi ben de bunu küçük bir şekilde deney edeceğim ama gitme, dur, sana ihtiyacım var, gitme. Gitme. Oraya nasıl girdin lan? Neyse tamam. Warden'la Axolotl madem aynı tür, bunları küçük bir deneyle buluşturabiliriz. Bakalım gerçekten kardeşler mi? Kardeş kardeşe vurmaz çünkü. Bakalım şu anda algılıyor. Biraz sinirlendi sanki, kalbi hızlatmaya başladı. Aa, kokluyor. Tamam, sıkıntı yok gibi şimdilik diyeceğim. Bağırıyor. Eyvah. La, ne? Vurdu bu. Oğlum kardeşin ne o senin? <laughs> Ne vuruyor? <laughs> Tamam, ciddiyet. Minecraft 1.19 sürümü benim için tamamen vasat bir sürümdür. Optimizasyonu bok gibi ya da benim bilgisayarım bok gibi. Yapacak bir şey yok. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ciddiyet buraya kadar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.